Avvalambor barchangizni Navro'z bayrami va yaqinlashib kelayotgan muborak Ramazon oyi bilan chin qalbimdan qizg'in tabriklayman. Bugungi tarixiy uchrashuvimiz diplomatik aloqalarimizning 30 yilligi hamda strategik sheriklik munosabatlari o'rnatilganining 5 yilligi sanalariga to'g'ri kelmoqda. Ushbu qutlug' ayyom bilan barchangizni samimiy muborakbod etaman.
Efendim, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev bir konuşma yapıyor. İki ülke arasında imzalanan anlaşmaların ardından ve daha sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yapmasını bekliyoruz.
Hozirgina Turkiya prezidenti aziz qardoshim Rejep Tayyip Erdo'g'an janob oliylarining O'zbekistonga rasmiy tashrifi davomida bo'lib o'tgan strategik kengash majlisi samarali yakunlandi.
Belki basın mensuplarının gündeme ilişkin sorularını da yanıtlayacak iki lider. Az önce söylediğimiz gibi İstanbul'daki zirvede heyetlere önce Cumhurbaşkanı Erdoğan heyetlerle kısa bir temas gerçekleştirdi ve onlara hitap etti.
Bugungi kunda Turkiya ulkan yutuqlarga erishib, xalqaro maydonda ilg'or davlatlar qatoridan munosib o'rin egallab bormoqda.
Daha sonra da Özbekistan'a doğru yola çıktı. Ve Taşkent Uluslararası Havalimanı'nda Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ve eşi tarafından karşılandı.
Turk xalqining yaqin do'sti sifatida biz bunday muvaffaqiyatlar bilan Turkiya erishayotgan mana shunday katta-katta marralar bilan ko'rib behad xursandmiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan. Geleneksel kıyafetli Özbek kızları Erdoğan çiftine çiçek takdim etti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan
Shu o'rinda ta'kidlashni istardimki, bizning milliy mustaqilligimizni dunyoda birinchi bo'lib Turkiya Respublikasi tan olganini alohida qadrlaymiz.
Taşkent'te yeni Özbekistan Parkı'ndaki bağımsızlık anıtına çelenk bıraktı. Sarayda resmi karşılama töreni düzenlendi ve bu törenden önce de sayın seyirciler iki lider eşleriyle birlikte aile fotoğrafı çektirdiler ve ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan için resmi karşılama töreni düzenlendi.
Toshkentda o'z elchixonasini birinchi bo'lib ochgan davlat ham aynan Turkiya Jumhuriyatidir. Hurmatli jurnalistlar, Buyuk Ipak yo'lining chorrahasida joylashgan yurtlarimiz qadimdan Osiyo, Yevropa va Afrika qit'alarining karvon yo'llari tutashgan hududlar sifatida shuhrat qozongan.
Cumhurbaşkanı Türkiye ile Özbekistan arasında Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin ikinci toplantısı çerçevesinde şu anda Özbekistan'da bulunuyor. Resmi temaslar devam ediyor.
Hozirda turk qardoshlarimiz bizdan minglab kilometr olisda yashayotgan bo'lsalar ham bizlarning tillarimiz va dillarimiz nihoyatda yaqindir.
Efendim, konsey toplantısında stratejik ortaklık düzeyindeki Türkiye-Özbekistan ilişkileri tüm boyutlarıyla gözden geçiriliyor ve iki ülke arasındaki işbirliğinin daha da geliştirilmesi için iki ülke tarafından da atılabilecek adımlar bu ziyarette görüşülüyor.
Bunday tarixiy ildizlarimiz bir, bugungi orzu niyatlarimiz ham mushtarak. Barchamiz Imom Buxoriy, Imom Maturidiy, Abduxoliq G'ijduvoniy, Abu Rayhon Beruniy, Ibn Sino, Al-Xorazmiy, Jaloliddin Rumiy, Yunus Emro, Qozizoda Rumiy, Mirzo Ulug'bek, Ali Qushchi, Alisher Navoiy, Ahmad Pashsho singari dunyoviy va diniy ilmlarning buyuk namoyandalari bo'lgan ajdodlarimiz, mutafakkir shoirlarimiz bilan haqli ravishda faxrlanamiz.
Bölgesel ve uluslararası meseleler hakkında da fikir alışverişinde bulunuyor iki lider ve ziyaret çerçevesinde az önce de aktardığımız gibi Türkiye-Özbekistan arasında anlaşma ve mutabakat metinleri imzalandı. Taşkent'teki Bağımsızlık Anıtı'na Cumhurbaşkanı Erdoğan çelenk bıraktı. İlk durağı burası oldu bu ziyaret çerçevesinde ve askeri törenle karşılandı. Kok Sarayı'na geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İki ülke marşlarının okunduğu törende Erdoğan askeri kıtayı selamladı. Erdoğan ve Mirziyoyev'e karşılıklı heyetler tanıtıldı törende daha sonra.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ziyaretinde eşi Emine Erdoğan'ın yanı sıra Adalet Bakanı Bekir Bozdağ eşlik ediyor. Az önce gördüğünüz anlaşmalar imzalanırken de Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da orada, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşlik eden heyette sevgili izleyiciler. Daha sonra iki liderin baş başa görüştüğünü aktaralım sizlere. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Mirziyoyev'in ve dediğimiz gibi Temaslar devam ediyor.
Alohida ta'kidlamoqchiman.
Şu anda Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev imzalanan anlaşmaların ardından basın açıklamasında bulunuyor. Daha sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine basın açıklamasında bulunmasını bekliyoruz sevgili izleyiciler.
Yakuniga yetgan ikkinchi yig'ilishi munosabatlarimiz tarixida mutlaqo
İki ülke arasında zaten var olan stratejik işbirliğinin çok daha ileri noktalara taşınması konusunda kararlı olduklarını söyledi iki lider de.
Ikki tomonlama hamkorligimizning joriy holati va istiqbollari yuzasidan atroflicha.
Evet, Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un da yine olduğunu söyleyelim. Emine Erdoğan'ın yanı sıra Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir de yine Taşkent'e giden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın heyetinde. Sabah saatlerinde karşılamanın ardından geleneksel kıyafetli Özbek kızları Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a çiçek takdim ettiler. Evet,
Sog'liqni saqlash, madaniy gumanitar sohalarga oid ko'plab masalalarni batafsil muhokama qildik. Mamlakatlarimiz o'rtasida savdo va investitsiya aloqalari ko'lamini jadal kengayib borayotganini katta mamnuniyat bilan ta'kidladik va yangi-yangi kelishuvlarga erishdik. Ikki tomonlama savdo
İkili ticaret son ki bu ortak 5 kat büyümüş, artmış.
qo'shma soni 5 karra
Türkiye'den çekilen yatırımlar hacmi de 70 kat arttığını özellikle söylemek çok
Cengiz Enerji kompaniyasining Toshkent va Sirdaryo yangi issiqlik
Cengiz Enerji illerindeki yeni termal elektrik
qurilishi boshlanishi marosimi.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan da az önce aktardığımız gibi iki ülke arasındaki ilişkilerin kapsamlı stratejik ortaklık olarak tanımlanmasında mutabık kalındığını açıkladı. Ve Erdoğan dedi ki, Türkiye bugüne kadar olduğu gibi bundan böyle de kapsamlı stratejik ortağı dost ve kardeş Özbekistan'ın yanında olacaktır. Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'nin ikinci toplantısı öncesinde Cumhurbaşkanı az önce sizlere aktardığım açıklamayı yaptı.
<clears throat> Bu toplantı vesilesiyle Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin ikinci toplantısı vesilesiyle ata yurdumuzda bulunmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 30. yılını idrak ediyoruz diye devam etti.
Madaniyatini o'rganishga qiziqish ortib bormoqda. Toshkent Davlat Sharqshunoslik universiteti Turkshunoslik fakulteti.
Efendim devam ediyoruz diğer gelişmelerle bültenimize. Elektrik faturalarında maliyet yüküne sınır getirildi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu elektrik santralleri için satabilecekleri maksimum tutar olan azami uzlaştırma fiyatını belirledi. Alınan kararla tüketicilerin enerji ham maddelerindeki fiyat artışlarından korunması amaçlanıyor.
Tüketiciler yüksek elektrik faturalarından korunacak, piyasada arz güvenliği sağlanacak, üretim santralleri maliyet yüküne ortak olacak. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu üretim maliyetlerinde yaşanan artışların makulün üstünde yükselişlere neden olması üzerine harekete geçti. Bunların faturaya yansıtılmasını engelleyecek bir karar aldı. Elektrik üretim santralleri için azami uzlaştırma fiyatları belirlendi. Azami uzlaştırma fiyatları doğalgaz santralleri ve ithal kömür santralleri için megawatt başına 2500 lira olacak. Diğer santraller için bu rakam 1200 lira olarak belirlendi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz bu mekanizmanın benzerlerinin Avrupa ülkelerinde de uygulandığına dikkat çekti. İthal enerji hammaddelerindeki maliyet artışının faturalara yansıtılmamasının hedeflendiğini açıkladı. Kararla serbest piyasa yapısı korunacak, destekleme bedeli adil ve şeffaf şekilde paylaştırılacak. Böylece üretim santralleri tüketicilerin elektrik faturalarındaki maliyet yüküne ortak olacak.
Efendim dün kabine toplantısı bültenimizden hemen önce olmuştu biliyorsunuz ve daha sonra değerlendirdik. Önemli ekonomi ayağına ilişkinde önemli kararlar açıklandı. Temel ihtiyaç maddelerinde KDV %8'e düşürüldü. İndirim deterjandan sabuna, tuvalet kağıdından bebek bezine kadar pek çok ürünü kapsıyor. Bu ürünlerde fiyatlar %10 düşecek. İndirim etiketlere 1 Nisan'dan itibaren yansıyacak.
Deterjan, sabun, tuvalet kağıdı, peçete, bebek bezi gibi ürünlerin KDV'sini %18'den %8'e indirme kararı aldık.
Yeni vergi indirimi uygulamalarında kalemler genişliyor. Temel gıda ürünlerinden sonra temizlik ürünlerine de KDV indirimi geldi.
Bayanlar olarak temizlik ürünlerini çok kullanıyoruz biliyorsunuz, evin temizliği. Mecburen inşallah olur da rahatlatır bizi biraz.
Temel ihtiyaç malzemelerinden olan bebek bezi, sabun, şampuan, deterjan, diş macunu gibi ürünler market alışverişlerinin olmazsa olmazlarından. Bu gibi temizlik ürünlerinde KDV %8 olacak. Kağıt ürün
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan Özbekistan'da konuşuyor. Hemen kulak verelim.
Buradan Özbek kardeşlerimizin her birine selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Bugün bir kez daha öz kardeşlerimizin, gönül dostlarımızın arasındayız. 4 yıl aradan sonra tekrar ata yurdumuzu ziyaret etmenin bahtiyarlığını yaşıyorum. Aziz kardeşim Mirziyoyev'e samimi misafirperverliği ve ev sahipliği için şahsım ve heyetim adına şükranlarımı sunuyorum. Geçtiğimiz hafta kutladığımız Nevruz bayramımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Cumartesi günü kavuşacağımız mübarek Ramazan-ı Şerif'in de ülkelerimize, Türk dünyasına ve İslam alemine rahmet, bereket ve huzur getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Bu sene Türkiye-Özbekistan olarak diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 30. yıl dönümünü idrak ediyoruz. Ülkelerimiz açısından anlamı büyük bir senede Özbekistan'ı ziyaret etmek bizim için ayrıca önemlidir. Özbekistan'ın kıymetli kardeşim Sayın Mirziyoyev'in dirayetli liderliğinde kaydettiği ilerleme takdire şayandır. Yengi Özbekistan şiarıyla başlatılan reform sürecini biz de canı gönülden destekliyoruz. Malumunuz Türkiye, Özbekistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan, Özbekistan'da ilk büyükelçilik açan ülkedir. Özbekistan'da ilk başkonsolosluk açan ülke de Türkiye'dir. Semerkant Başkonsolosluğumuz bir yıldır Özbek kardeşlerimize ve vatandaşlarına hizmet veriyor.
İlişkilerimizin temelinde çok güçlü ortak tarih, dil, inanç ve kültürel bağlarımız bulunuyor. Öyle ki bir asır önce milletimiz Anadolu'da kadını erkeğiyle İstiklal Harbi'ni verirken Özbek kardeşlerimiz de burada bizim için dualar ediyor, kahramanlık şiirleri yazıyordu. Merhum Abdülhamit Süleyman Çolpan yüreğinden kopan tufanı dizelere döküyor, Anadolu kışlağının muzaffer ordularını şöyle selamlıyordu. Ey İnönü, ey Sakarya, ey İstiklal erleri, milli misak alınıncaya dek durmadan ileri. Evet, işte böyle sağlam ve samimi kardeşlik bağlarına sahip olduğumuz Özbekistan'la ilişkilerimizi her alanda daha da ilerletmenin gayreti içindeyiz. Az önce başarıyla tamamladığımız yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyimizin ikinci toplantısını maziden atiye uzanan yolculuğumuzda yeni bir adım olarak görüyoruz. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, görüşmelerimiz neticesinde ülkelerimiz arasındaki ilişkileri kapsamlı stratejik ortaklık seviyesine yükselttik. Ticaret hacmimiz geçtiğimiz sene %72'ye yakın bir artışla 3,6 milyar doları aştı. En kısa sürede ki bir yıl hedef koyduk, 5 milyar dolar hedefini yakalayacağız diyoruz. Ardından bununla kalmayacak, bilahare atacağımız ortak adımlarla çıtayı 10 milyar dolar seviyesine çıkaracağız. Onun için de YKK'yı 2 senede bir değil, senede bir yapmak suretiyle bütün bu adımları yakın takibe alalım istiyoruz. Bugün imzalanan tercihli ticaret anlaşması sayesinde hedeflerimize daha hızlı yol alacağımızı düşünüyorum. Ve bugün 10 anlaşma imzalandı. Bu 10 anlaşmanın imzalanması demek Türkiye, Özbekistan arasındaki bu süreç çok daha güçlü bir şekilde ilerleyecektir.
Türk şirketlerinin Özbekistan'daki yatırımları 1,5 milyar dolara ulaşmış durumda. Müteahhitlik firmalarımız da Özbekistan'da bugüne kadar 5 milyar dolar değerinde 241 projeye başarıyla imza atmıştır. Şirketlerimiz Özbekistan'ın 2022-2026 kalkınma stratejisi hedeflerine ulaşmada katkı sağlamaya hazırdır. Yatırımcılarımıza duydukları güvenden dolayı Sayın Cumhurbaşkanı'na huzurlarınızda bir kez daha şahsım ve milletim adına teşekkür ediyorum. Turizm alanındaki işbirliğimiz de giderek güçleniyor. Geçtiğimiz sene rekor kırarak 270 binden fazla Özbek kardeşimizi Türkiye'de misafir ettik. Bu hedefi 500 bine çıkarmamız mümkündür. Destinasyonlarımız güçlü, karşılıklı olarak teşviklerle inanıyorum ki paket turizminde ileri hedefleri yakalayabiliriz. Büyük potansiyele sahip olduğumuz bir diğer alanda hiç kuşkusuz savunma sanayidir. Savunma sanayinde nitekim bugün imzaları attık ve bu imzalarla birlikte de savunma sanayinde imkanlarımızı imkanlarınızla paylaşmaya hazırız. Türkiye'nin bu alanda elde ettiği başarılar da ortadadır. Ulaştırmadan enerjiye, sağlıktan eğitim ve kültüre kadar geniş bir alanda işbirliğimizi daha da geliştirmek konusunda mutabıkız. Ve özellikle de Türk-Özbekistan Üniversitesi'nin kurulmasını karşılıklı olarak kardeşimle çok çok önemsiyoruz. Nitekim ilgili arkadaşlarımızı görevlendirdik. Yarın da şu andaki hazır üniversite binasını görecekler ve süratle de adımları atacağız. Özbekistan'da yürüttüğü projelerin tutarı 50 milyon dolara yaklaşan TİKA aracılığıyla kalkınma desteklerimizi sürdürmekte kararlıyız. Sayın Cumhurbaşkanı ile az evvel imzaladığımız ortak bildiri önümüzdeki dönem için bir yol haritası teşkil edecektir. Bugün ayrıca Türk Devletleri Teşkilatımız başta olmak üzere uluslararası platformlarda dayanışmamızı ve bölgesel meselelerde yakın temasımızı sürdürme noktasında irademizi teyit ettik.
Bizim ortak yanlarımız çok. Özellikle beslendiğimiz kaynaklar aynı. Bölgemizin ve dünyamızın gündemini meşgul eden konuları ve yaşanan gelişmeleri de aramızda değerlendirdik. 2020 senesinde Türk dünyasının kültür başkenti olan kadim Hive şehrini yarın ziyaret edecek olmaktan ayrıca büyük heyecan duyuyorum. Bildiğiniz gibi bu yıl Türk Dünyası Kültür Başkenti ünvanı bir diğer kadim şehrimiz Bursa'mızdadır. Müşterek medeniyetimizin göz bebeği olan bu kültür ve irfan merkezlerini büyük bir ailenin mensupları olarak yeniden bir araya getiriyor, aradaki mesafeleri kısaltıyoruz. <coughs> Bu düşüncelerle sözlerime son verirken şahsıma, eşime ve heyetime gösterilen sıcak misafirperverlik için kıymetli kardeşim Sayın Mirziyoyev'e nezdinde Özbekistan halkına ve makamlarına teşekkür ediyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Şimdiden Ramazan ayının tüm İslam alemi için hayırlara vesile olmasını diliyorum.